Ve hamilelikte on yedinci hafta, bebeğin hızlı gelişimi ve anne adayında yaşanan değişimler. Merhaba sevgili Hamile T V izleyicileri, bugün sizlerle hamileliğin on yedinci haftasında bebeğinizin hızla büyümesini ve anne adayında yaşanan değişimleri paylaşacağım. Gelirken bir fincan çayınızı alın ve bu harika süreci birlikte keşfetmeye başlayalım. Giriş bölümü on yedinci haftaya geldik ve bebeğinizin gelişimi hızla devam ediyor. Bu dönemde anne adayında da bazı değişimler gözlemleniyor. Gelin on yedinci haftanın detaylarına birlikte bakalım. Birinci bebeğin gelişimi. on yedinci haftada bebeğinizin boyu yaklaşık olarak bir elma büyüklüğündedir. Artık bebeğinizin kemikleri güçlenmeye başlıyor ve hızla büyüyen kasları sayesinde hareketleri daha belirgin olabilir. Bebeğinizin duyu organları da gelişiyor ve kulakları işitmeye başlıyor. İkinci bebeğinizin cinsiyeti. Bu dönemde bazı anne adayları bebeğin cinsiyetini öğrenmek için ultrasona girebilirler. Ancak bebeğin cinsiyetini öğrenmek için en ideal zaman genellikle on sekiz yirmi haftalar arasıdır. Bu süreçte eğer isterseniz cinsiyet sürprizini de tercih edebilirsiniz. Üçüncü anne adayında değişimler. on yedinci haftada anne adayında belirgin değişimler olabilir. Özellikle göğüslerde büyüme ve hassasiyet artabilir. Ayrıca cilt değişimleri, hafif yanma ve kaşıntılar da görülebilir. Bu dönemde vücudunuz daha fazla kan üretir ve bu nedenle cilt tonunuzda değişiklikler olabilir. Ancak beslenme ve vitaminler. Hamileliğin bu döneminde sağlıklı beslenmeye ve doktorunuzun önerdiği vitamin ve mineral desteğine devam etmek önemlidir. Özellikle folik asit, demir ve kalsiyum içeren besinleri tüketmeye özen gösterin. beş. Hareket ve rahatlık. Şah. on on yedinci haftada hala hafif egzersizler ve hamilelik yoga gibi aktiviteleri yapmaya devam edebilirsiniz. Bu aktiviteler hem sizi rahatlatır hem de bebeğinizin gelişimine olumlu etkiler sağlar. Ayrıca rahat kıyafetler tercih ederek kendinizi daha konforlu hissedebilirsiniz. Sonuç. Sonuç olarak hamileliğin on yedinci haftasında bebeğinizin gelişimi hızla devam ediyor ve siz de bu süreci daha yakından hissedebilirsiniz. Bu dönemde bebeğinizin büyüme ve değişimleriyle birlikte siz de değişimler gözlemleyebilirsiniz. Unutmayın, hamileliğinizin bu harika sürecini keyifle yaşayın ve doktorunuzla düzenli olarak kontrollerinizi gerçekleştirin. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Gerçi.